Arkadaşlar merhaba. Evet, bu karlı bir günde hafta sonunda herkese Droebit, Dilamşiidobisa, Lamazi, Savuzmebi diyerek şimdi e, bilgisayarı açtığımda haberlerde bir Yunanistanlı bir başpapaz, başpiskopos Jeronimos isimli bir başpapaz saçmalamış. Şimdi e, işte İslam dini hakkında salak salak bir laflar söylemiş ama tabi bakmak lazım. Önce kendi dinine bakması lazım. Yani dört tane İncil var. Ee, Hazreti İsa zaten bir büyük ihtimalle bir kitap e, kitap bırakmadı. İşte insanlara hitap etti. Bu sözleri taraftarları şey yaptılar. Bir kitaba dönüştürdüler. Yazdılar. Ondan sonra bir sürü binlerce kitap yazıldı. Bunlar birbirine e, taklit etmişlerdi zaten. Bunların üç tanesi Sinoptik İncil. Bir tanesi de e, diğer üçünden farklı. E, Yuhanna İncil'i. Tabii ben e, bu İncil'leri okudum. Dört İncil'i okudum. Bir de bir de Barnabas İncil'ini okudum. Bu Hristiyan teolojisiyle alakalı bayağı bir bilgiye sahibim. İşte bunlar üç tanesi zaten Sinoptik İncil. Bu dördüncüsü de Yuhanna İncil'i. O farklı bir, bir komisyon tarafından yazıldığı açıkça belli olan bir İncil. Yuhanna İncil'i ki bir Yuhanna zaten bir balıkçı bir adam yani bu, bu Yuhanna İncil'ini yazmış olamaz. Sadece diğer İncil'lerde olduğu gibi şey yapıyorlar. Ee, sonradan işte e, havarileri, e, Hazreti İsa'nın havarilerinin isimlerinden e, bunlara e, kitaplara isim vermişler. Efendime söyleyeyim. Yani zaten bu insan insan yazımı. Yani vahiy falan değil yani bu e, İncil dedikleri kitaplar. Vahiy, vahiy değil. Bunları yaz bir sürü e, İncil'lerin içerisinden E, şeyde e, İznik'te bunları tasnif ettiler. Tabi pagan dini, daha evvelki pagan dinindeki birçok şeyi, Hazreti İsa'nın doğumu da dahil, e, bu e, İncil'lere entegre ederek iki dini, yani bir pagan diniyle e, Hristiyan dinini birleştirdiler. Ondan sonra kendilerince e, bir çözüm buldular. Tabi burada Yahudilerin de bunun olmasında Yahudilerin de büyük şeyi vardı. Onların bir müdahalesi vardı. Yani bu kendi kendine olmadı. Zaten Bizans İmparatoru, Doğu Roma İmparatoru Konstantin zaten bu şeyden taraf oldu. Orada tabi müzakere edildi İznik'te. Pavlus'un taraftarları e, münazara yaptılar. İşte Pavlus tarafı kazandı. Yani Pavlus da kimdir? Bu Pavlus, Tarsuslu Pavlus. E, Tarsus'tan yola çıkarak e, Yahudi bu. Çok iyi Yahudi eğitimi almış bir adam. E, Hristiyanlara e, eziyet eden bir adam. E, tabii e, Tarsus'tan yola çıkıyor. O zaman Hristiyan dini de zaten Hazreti İsa da Hristiyan dinini ismini bilmiyor. Hazreti İsa'dan dört beş yüz yıl sonra bu e, Hristiyan kelimesini Yunanca bir kelimeden e, türetiyorlar. Hristiyanlık kelimesini bul, buluyorlar. Yani Hazreti İsa bu şeyi bilmiyor. E, hiç duymadı. Zaten üç sene boyunca bir e, peygamberlik yaptı. E, bunu Hristiyan kelimesini hiçbir zaman bulmadı zaten. E, dolayısıyla sonradan bulunan bir kelime. E, Hazreti İsa'nın zamanında e, şey diyorlardı, İsevi diyorlardı. Hazreti İsa'ya inananlara İsevi diyorlardı. Tabi bu e, Pavlus Tarsus'tan yola çıkıyor. Hristiyan dinini, işte o zaman İsevi dinini, İsevileri yok etmek için bu dini ortadan kaldırma amaçlı yola çıkıyor. İşte yolda efendim şeyi görmüş. Hazreti İsa'yı görmüş gökte. Dolayısıyla e, işte Hazreti İsa ile konuştuktan sonra birdenbire Hazreti İsa'nın bir aziz azizi oluyor. Çok kuvvetli bir Hristiyan taraftarı olarak işte en sonunda öldürülüyor ama tabi Hristiyanlık dininde bir güzel o dört tane İncil'in e, e, sonuna E, Pavlus'un maceraları tabi var İncil'lerde. E, bugünkü Hristiyanlar Hazreti İsa'nın dediklerini değil, Pavlus'un dediklerini yapıyorlar. Bir güzel Hristiyanlık dinini bozuyor. Zaten bu dört tane e, kitaptan, İncil'den başka, üç tane e, büyük Hristiyanlık mezhebinden başka, daha başka e, Hristiyan mezhepleri ve şeyler var, İncil'ler var daha başka ama üç e, şey taraftarı, e, mezhep taraftarları bu diğer biraz daha gerçeğe yakın olan e, İncil'leri ve mezhepleri sapık İncil'ler, sapık mezhepler olarak zaten e, tanımlıyorlar zaten. Yani e, zaten bu dört İncil'de de o kadar çok birbirinden çelişkili e, ifadeler var ki zaten Hristiyanlar bunu yüzyıllardan beri ne demek istiyor? Efendime söyleyeyim, neden böyle dedi? Bu İncil'de böyle dedi. Şu İncil'de işte beyaz dedi, öteki de aynı şeye siyah dedi diye yıl, yüzyıllardır tartışıyorlar, bulamıyorlar. Bir de teslis inancı var. Üç tane Allah var. Bir tane hani Müslümanlıktaki gibi bir tane Allah yok. Üç tane Allah var. Bunu da izah etmeye çalışıyorlar yüzyıllardan beri. Bir türlü izah edemiyorlar. Üç tane Allah var. Bu üç tane Allah'ın üçü de bir Allah. Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Hazreti İsa da Allah. Efendim, yani saçmalığın daniskası. Zaten yani ben mesela manastırlara gittim. Eski manastırlara. O manastırlarda zaten o zamanın işte önemli kişileri, krallar, başpiskoposlar, bilmem neler falan. Hepsi o kilisenin, kiliselerin içinde, mezarlar kiliselerin içinde. Yani kilisede yürürken o mezarların üzerine basarak gidiyorsunuz. Ayasofya'da öyle. Bir sürü kilisedeki insanlar kendilerini kiliseye gömdürtmüşler. Ya böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Zaten Hristiyanlıkta bir şey var. Bir haç var. Başka da bir şey yok. İnanıyor. Hazreti İsa'ya inanıyor. Başka bitti.
Yani bununla birlikte o başpiskopos, Yunanistanlı başpiskopos İslam dini hakkında abuk çubuk durup dururken bir şeyler söyleyeceğine, tabi bu nereden cesaret alıyorlarsa bu lafları söylemeye, nereden cesaret alıyorlarsa zaten yani sivrisinek bir devlet yani neticede bu Yunanistan. Yani düşünmek lazım, bu Lozan'dan sonra üç kat büyüdü bu Yunanistan. Savaşı kaybettiği halde üç kat büyüdü. Nasıl büyüdü bu Yunanistan? üç kat nasıl büyüdü? Yani iki tane mikroskobik ada verdiler e, Lozan'da Türkiye'ye. Bozcaada ve Gökçeada. Peki Limni Adası nedir? Limni Adası'nı da verdiler. Kandırmacı olarak koskoca devasa, İzmir'in karşısındaki devasa bir ada. Limni Adası. Peki biz bu adayı nasıl kaybettik? O Lozan'da Türkiye'yi temsilen, temsil eden e, heyetten, İsmet İnönü liderliğindeki heyetteki Tevfik Bıyıkoğlu isimli bir üye bu tutaraklara bu Limni Adası'nı yazmıyor ve Lord Curzon Türk heyetiyle dalga geçiyor. Ve bu Limni Adası bu şekilde koskoca devasa bir ada, bakın haritada İzmir'in karşısında boşu boşuna kaybediliyor. Hani Lozan zafer ya, Lozan zaferi. Nasıl zaferse Limni Adası'nı Türkiye kaybediyor. İki tane mikroskobik ada veriyorlar. Ve bu zafer olarak anlatıyorlar tabii. Ya bununla birlikte o zamanlar e, tabii e, adalar aslında Lozan'da İtalyanlara veriliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da bu sefer Yunanistan'a veriliyor ve Türk heyeti, Türkiye, İsmet İnönü bu e, Avrupa'da bu adaların e, İtalyanlar bırakıyorlar adaları. E, Almanlar da geliyorlar Türkiye'ye verdikleri halde İsmet İnönü istemiyoruz diyor adaları ve e, ve Avrupa'da bu e, adalarla alakalı bir toplantı yapıl, yapılacağı zaman e, Türkiye'den de temsilci istiyorlar ve Türkiye İsmet İnönü temsilci dahi göndermiyor. Bir karış toprak almayız efendim, bir karış toprak vermeyizmiş. Ya orası zaten Türkiye'nin adası.
Ve aynı e, tarih tekerrür halen de tekerrür ediyor. Bu A K P hükümeti de tam yirmi tane Türk adasını e, Yunanistan işgal ettiği halde iki bin dörtten beri ne sesini çıkartıyor, ne müdahale ediyor, ne itiraz ediyor. Yani anlaşılır gibi değil. Anlaşılır gibi değil. Yani Aydın iline bağlı olan Eşek Adası'nı ve daha başka Türkiye sınırları içerisindeki adaları Yunanistan işgal ettiği halde ve e, A K P hükümeti hiçbir şey söylemiyor. Ya bu adalar Türk sınırları içerisinde, Türkiye'nin illerine bağlı ve Binali Yıldırım e, bu gene e, Eşek Adası'na, Türkiye sınırları içerisindeki Eşek Adası'na pasaportla gitti. Yani bunu mahsustan mı yapıyorlar ya? Bu adamlar kimlerin adamları? Nereden emir alıyorlar? E, tabii bunların hesabını daha sonra verecekler. Soracak, sorulacak yani bunların hesapları. Bunların hesapları sorulacak. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.